Fetullahçı Terör Örgütü'nün darbe girişimine ilişkin Kahramanmaraş merkezli on altı ilde yürütülen soruşturma kapsamında örgütün finans ayağına yönelik gerçekleştirilen operasyonda beş kişi tutuklandı. Kahramanmaraş Cumhuriyet Başsavcılığınca darbe girişimiyle ilgili yürütülen soruşturma kapsamında Malatya, Kayseri, İzmir, İstanbul, Osmaniye, Hatay, Adıyaman, Adana, Gaziantep, Denizli, Eskişehir, Ankara, Erzurum, Mersin, Kahramanmaraş ve Şanlıurfa'da gözaltına alınan kırk sekiz zanlıdan altısının daha emniyetteki işlemleri tamamlandı. Sağlık kontrolünün ardından adliyeye sevk edilen şüphelilerden eski Kahramanmaraş Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Kemal Karaküçük, eski Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Muhsin Yazıcıoğlu'nun bacanağı Doktor Rafet Aslanoğlu ile Mehmet Çakmak, Rasim Ayas ve Erdal Korun tutuklandı. Bir kişi ise adli kontrol kararıyla serbest bırakıldı.